üç ay içerisinde en çok zirvesinden uzaklaşan beş tane şirketi sizler için derledik. Gelin hep beraber bakalım bu şirketler hangisi? Bu şirketlerin hisselerini toplamalı mıyız? Yoksa bu şirketlerden uzak mı durmalıyız? Gelin hep beraber tartışalım. İlk şirketimiz gübre fabrikaları. Şu an zirve fiyatı dört yüz beş liraymış. Zirveden uzaklaşma oranı ise eksi altmış iki nokta sıfır üç. Şu an gübre fabrikalarının güncel fiyatına baktığım zaman yüz elli üç lira seksen kuruş. Evet, ikinci şirketimize baktığımız zaman Alfa Solar. Zirve fiyatı yüz altmış altı lira altmış kuruş. üç aylık zirveden uzaklaşma oranı ise yüzde eksi kırk dokuz nokta elli sekiz. Güncel fiyatına baktığımız zaman seksen dört lira seksen kuruş. Üçüncü şirketimize bakalım. Smart Güneş zirve fiyatı doksan dokuz lira yirmi kuruş. üç aylık zirveden uzaklaşma oranı ise yüzde eksi kırk dört nokta otuz. Bu şirketleri almalı mıyız? Yoksa bu şirketlerden uzak mı durmalıyız? Dediğim gibi bir sonraki videomda bunu sizler için özel olarak çekeceğim. E, dördüncü şirketimize bakalım uzatmadan Oyak Çimento. Zirve fiyatı seksen sekiz lira doksan kuruş. üç aylık zirveden uzaklaşma oranı ise doksan yedi nokta altmış üç. Şu an Oyak Çimento'nun güncel fiyatına baktığımız zaman elli altı lira seksen kuruş. Evet, son olarak beşinci şirketimize bakalım. beşinci şirketimiz sürpriz bir şirket. Ben şaşırdım. Sizin de şaşıracağınıza inanıyorum. Sıkça duyduğunuz, ismini duyduğunuz bir şirket. Sıkça alınabilir alım noktası denilen bir şirket Astor Enerji. Evet, zirve fiyatına baktığım zaman yüz kırk altı lira zirve fiyatı, üç aylık zirveden uzaklaşma oranı ise eksi yüzde otuz beş nokta kırk bir. Şu an güncel fiyatına baktığım zaman doksan beş lira elli beş kuruş. Evet, bu beş tane şirket Türkiye'de gerçekten yeri olan kaliteli şirketlerdendir. Peki biz şu an bunları almalı mıyız? Alım noktasına ulaşmışlar mı? Yoksa biraz daha mı beklemeliyiz? Yoksa hiç mi bulaşmamalıyız? Bir sonraki videomda dediğim gibi bunları sizlere çekeceğim, paylaşacağım.